Merhaba arkadaşlar, ben Emirhan Gamers TV'den Emirhan. Bugün sizlerle Nebulous serimizin ilk bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Nebulous'a Minecraft'tan önce başlayayım dedim arkadaşlar. Böyle bir skin mikim var. Adımız filan belli. Arkadaşlar şurada seviyeleri görüyorsunuz, ben 28 seviyeyim. Şimdi yoruma like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve yoruma şu anlık 28 levele dahil mesela bayağı izleyici diyor ki 5 leveli seç. 5 leveli seçeceğim onlar için. Ama şu an sadece 28 levele kadar seçebiliyorum. İsterseniz standartlardan da bakabilirsiniz. Mevsimsel de var. Bunlara daha gücüm yetmiyor. Aa bakın, mevsimselde bir tane ediyor. 10. Evet arkadaşlar, hiç acele etmeden başlayalım. Evet, yeni sürümünde arkadaşlar böyle şeyler var. Işınlanma. Işınlanma falan daha önce yoktu arkadaşlar. Büyüme. Şunu alıp hemen ışınlanalım. Işınlan. İşte bunu böyle atabiliyorsunuz arkadaşlar. Atma tuşuna basarak. Bu tamam, bunu da hatırladım. Bakın onu öyle tutuyor da. Şimdi arkadaşlar adam akıllı oynamaya başlayalım. Hop. Bekle, bu ikisi birbirini yesin. Biz çok yakın durmayalım. Elimde sakatlık var arkadaşlar. O yüzden yavaş oynuyorum. Kusuruma bakmayın. Bunun için de bir video yapacağım elimin sakatlığı için. O. Bacağım elime değil ya. Oha. Bu ne oğlum, koş koş koş, çabuk çabuk. Tamam, artık oynayalım. Oynatmıyor ki adamlar. Bu ne lan? Adam orayı da koruyor. Uçuyor, uçuyor. Ha, bomba prank. Onu patlatacak.
Şimdi sen gel buraya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi daha yeni artistlik yapıyordu. Bize saldırıyordu. Kaçıncıyız arkadaşlar? Şu an skor tablosunda yokuz. Şu bal kabağı büyük geldi gözüme. İlksan. Tavuk. Lan! Lan! Ama bu olamaz arkadaşlar. İlk bölümde çok kötü oynuyorum. Birazdan güzelleşiriz herhalde. Saldırmayın bana. Yine ya birleşti. Çok güzel. Abi ben alsaydım var ya onu. Bir tane mavi ışın bulsam yeter. Hepsi şu köşede. Işınlar. Aha. Geldik arkadaşlar. Hepsi şuralarda. Tövbe tövbe ya. Aha. Bu sefer öldünüz oğlum hepiniz. Bekle ta seni aldım. O tağı nerede o tağı? Gel buraya gel. Gel buraya yavrum, gel buraya. Oğlum ben kaçar.
Evet evet evet. Hayır hayır hayır. Hadi şu Engimo ölsün. Engimo ölecek. Engimo ölecek. Engimo'yu öldüreceğim. Ortalık fena karıştı gençler. Dağılın dağılın. Tamam. Şu var ya, birleşsem Engimo öldü arkadaşlar. Atma lan bana o bombayı. Tamam arkadaşlar. Engimo'yu alıyoruz. 7, 5, 4, 3, 2, 1 birleşti. Şimdi de Engimo'ya. Abi ya o da birleşti. Ama bende bomba var. Vurdum onu. Patladı o. Hadi alıyorum. Yiyeceğim. Yedim onu. Evet arkadaşlar, Nebulous serimize çok iyi başladık. İlk başlarda biraz kötüydü. Şimdi gel buraya. Sen niye artistik yapıyordun lan biz küçükken? Kap şunu, kap şunu, kap şunu. Ben aldım. 29 level. Abi ama kalkan yaparsan patlamaması lazım. Abi adam yutuyor. Adam hepsini gir lan.
Arkadaşlar bir tane şerefsiz bizim seni tümden yok ederim lan. Slocan kim? Tensor kaçıncı? Tensor bende vuruyor. Abi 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 yapma abi yapma abi. Hadi lan. Hadi yeşil çubuk. Aferin. Hadi lan yeşil çubuk. Hadi lan. Hadi lan. İyi de yiyecek lan. Gel buraya gel. Oğlum gel buraya. Oğlum gel buraya. Seni yerim lan. Ondan mı oldun oğlum iki büyüyünce? Evet arkadaşlar. Size Nebulous'ta bir de bir şey göstereceğim. Kendimi vuracaktım az kalsın. Birleşsem ne bok yiyeceğim acaba? Şuna iyi bakın arkadaşlar. Böyle bekliyoruz. Oyna diyoruz. Oyundan gir diyoruz. Evet diyoruz arkadaşlar. Bakın. Benim yer. Benim vücut. Abi adam benim vücuda girdi. Adam vücuda girdi. Göstereceğim hile oydu arkadaşlar. Adam vücudumuza girdi. Bekle o adamı öldüreyim de sonra çıkacağım. Sen kimsin lan benim vücuda giren? Abi tam vücuduma girecektim var ya.
Adama hack yaptıracağım. Bomba ona mı gitti şimdi? Evet arkadaşlar, 13 dakika, benim bu adamı hızlıca almam lazım. Biraz büyüdükten sonra videoyu... Evet arkadaşlar, evet gördüğünüz gibi Funçan çıkıyor. Bizim yemleri yiyen çakal şu an geberdi. Wow. 14.000, 15.000 olunca bırakacağım. Hadi 15. Bu adam binlik vardır. Hadi çabuk hadi. Oy. 15.000 olduk arkadaşlar. Gelecek Nebulous. Neydi lan bu oyunun adı? Oyunun adı bakalım arkadaşlar. Nebulous'ta gelecek Nebulous bölümünde. Bekleyin arkadaşlar en baştan. Gelecek Nebulous bölümüne kadar herkese hoşça kalın, dostça kalın.